T R T Haber nokta com'u günde bir kere ziyaret etmenizde faydalık var efendim. Peki. Böylece biz tamamladık. Sevgili İclal Aydın de geldi stüdyomuza. Hoş geldiniz İclal.
Hoş buldum.
Haftanın son iş günü.
Aynen, son işlem günü.
Neler konuşacaksınız? Kimle konuşacaksınız?
Yücel Tonguç Erbaş bizimle birlikte olacak. Bugün aslında ağırlıklı olarak emtia piyasasından bahsedeceğiz.
Hmm.
Tarım emtiasından bahsedeceğiz. Tabii petrol, dolar, altın, döviz hepsinden bahsetmeye çalışacağız.
Tonguç Hoca ile tamam. Size kolay gelsin o zaman.
Çok teşekkürler.
Biz ayrılıyoruz. Efendim bugünlük bu kadar. Bu haftalık bu kadar. Yarın öbür gün yokuz. Pazartesi sabahı inşallah saat altıda biz buradayız. Umarım siz de orada olursunuz. Hoşçakalın. Lütfen kendinize iyi bakın. Maskeyi, mesafeyi ve temizliği aman diyeyim ihmal etmeyin efendim.
Halkbank Ekonomi yedi yirmi dördü sunar.
İster Halkbank yapar Halkbank.
T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den herkese merhaba. Ekonomi yedi yirmi dörtte karşınızdayız. Yine her zaman olduğu gibi Türkiye ve dünya ekonomisindeki son gelişmeleri, piyasalardaki son rakamları aktaracağız. Uzman konuğumuza yorumlayacağız. Şimdi hiç vakit kaybetmeden programımıza başlayalım hemen. Evet, hemen günün rakamlarıyla başlıyoruz. Bakalım rakamlar bize neyi söylüyor? Hemen dolar T L kuruna baktığımızda yönün kısmen yukarıda olduğunu belirtelim. yedi kırk dört doksan iki seviyesini görmekteyiz. Euro T L'de sekiz seksen iki yirmi sekiz, ons altında bir miktar yükseliş söz konusu. Hala iki bin doların altında kalmayı sürdürse de yön yukarıda. bin dokuz yüz otuz altı dolardan işlemlerini sürdürmekte. Borsa İstanbul yüz endeksi dünkü kapanışını yüzde sıfır virgül yetmiş kayıplı bin yetmiş altı puandan tamamladı. Peki altın fiyatlarında yönlerde şu an itibariyle fiyatlar bize neyi söylüyor? Hemen baktığımızda yönün yukarıda olduğunu belirtelim. Gram altın dört yüz altmış üç T L, çeyrek altın yedi yüz elli sekiz T L, yarım altın bin beş yüz on altı T L ve Cumhuriyet altını da üç bin yüz yirmi üç T L'den şu an itibariyle alıcı bulmakta. Peki serbest piyasada gram altının satış fiyatı ne oldu? Bugün nereden nereye geldik? Hemen baktığımızda bir miktar yükseliş söz konusu olduğunu belirtelim. Bugün itibariyle dört yüz altmış üç T L'den alıcı bulmakta. Peki dünya borsalarında son durum ne? Rakamlar bize neyi söylüyor? Hemen Amerikan borsalarıyla başladığımızda aslında sert bir gerileme olduğunu belirtelim. Dün Amerikan borsaları e, haftanın dördüncü işlem gününü sert kayıplarla tamamladı. Dow Jones yirmi sekiz bin iki yüz doksan iki, Nasdaq on bir bin dört yüz elli sekiz, S and P beş yüz endeksi üç bin dört yüz elli beş ve Bovespa endeksi de yüz bin yedi yüz yirmi bir puandan dün günü tamamladı. Avrupa borsalarında da aslında kayıplar neredeyse yüzde birin üzerine yaklaşmış durumda. yüzde birin de hatta üzerine geçti. Hemen son rakamlara bakalım. F T S E yüz endeksi beş bin sekiz yüz elli, Almanya DAX on üç bin elli yedi, Fransa CAC beş bin dokuz ve F T S E M I B on dokuz bin dört yüz kırk yedi puandan kayıplı olarak dün günü tamamladı. Peki Asya piyasalarında, borsalarında son durum ne? Rakamlar bize neyi söylüyor? Hemen baktığımızda yönün Asya endekslerinde de aşağı yönlü olduğunu söylemek mümkün. Çin Şangay üç bin üç yüz otuz beş, Nikkei yirmi üç bin yüz yetmiş dört, Sensex otuz sekiz bin beş yüz on üç ve Hong Kong borsasında da yirmi dört bin beş yüz elli bir puanı şu an itibariyle görmekteyiz. Peki ekonomide haftanın son işlem gününde piyasalar hangi verileri takip edecek? Hemen baktığımızda sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde iki veri öne çıkacak. Tabii bunlar saat on beş otuzdan sonra açıklanacak veriler. Amerika'da Ağustos ayı tarım dışı istihdam ve işsizlik verileri de bugün takip edilmesi gereken veriler arasında yer almakta diyelim. Ve sayın seyirciler, son dönemde emeklilik fonlarına talep arttı. Bu durumda fonların getirilerine yansıdı. Tüm emeklilik fonlarındaki yedi aylık getiri oranı yüzde on beş virgül dokuz oldu. Uzmanlar fonlara yönelen yatırımcıları profesyonel destek almaları konusunda uyarıyor.
Faizsiz altın fonlarını tercih edenler sadece son bir ayda yüzde on üç virgül sekiz getiri elde etti. Özellikle koronavirüs sürecindeki taleple beraber faizsiz B E S tüm sektöre yukarı doğru katkı sağladı.
Sabit getirili bir e, e, getiri vermeyen, e, işin özünde belirli bir faiz e, getirisi olmaksızın değişken yapıda olmasına rağmen yönetim becerisi içerisinde fonlarının e, getiri kapasitelerinin arttığı bir dönem. Burada tabii fon yönetimindeki başarı oranının da artması e, önemli.
Tüm emeklilik fonlarındaki yedi aylık getiri oranı yüzde on beş virgül dokuz olarak gerçekleşti.
Fon yönetimindeki başarı oranının da artması e, önemli önümüzdeki döneme dair ama en, en çok getiriyi altın e, ve buna bağlı fonlar getirmiş oldu. Yani öncülüğü bir kez daha altın yapıyor. Virüs sürecinin en önemli güvenli limanı.
Peki fonlara yatırım yapan katılımcılar nelere dikkat etmeli?
Önümüzdeki dönem getiriyi arttırmak istiyorsak ya bu işi bir yatırım uzmanıyla birebir aktif bir şekilde götürmek gerekiyor ya da kendi birikimlerinizi kendi yönlendirmenizle süreç neyi size hedef olarak gösteriyorsa önümüzdeki döneme dair getiri anlamında potansiyel, oraya doğru yönlenmeniz gerekiyor.
Emeklilik sektörüne yatırım yapan katılımcıların enflasyonun iki katından fazla değer kazancına ulaştıkları belirtiliyor.
Ve Ahlatçı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş bizimle birlikte, onunla ekonomideki son gelişmeleri değerlendireceğiz. Yücel Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Dilerseniz hemen son dönemde öne çıkan emtia piyasasıyla başlayalım. Çünkü özellikle son sekiz ayda ve geçtiğimiz ay getirilerde çok değişik farklılıklar var. Hemen ilk grafiğimiz zaten gelecek ekrana. Ee, ilk baktığımızda aslında Ocak-Ağustos döneminde gümüş öne çıkıyor. yüzde elli yedi virgül altı, ons altın yüzde yirmi dokuz virgül yedi, doğalgaz yüzde yirmi, paladyum yüzde on altı nokta bir, çinko yüzde on bir virgül dört, nikel yüzde on virgül üç, bakır yüzde sekiz virgül yedi, kakao yüzde dört buçuk ve kurşun yüzde iki virgül dokuz. Bu tabloyu nasıl değerlendiriyorsunuz? Hemen bu soruyla başlayayım size.
Şimdi tabii yılbaşından itibaren baktığımızda özellikle gümüşün son dönemde çok hızlı bir değer kazanımı var. Yani son bir iki ayda da baktığımızda büyük ihtimal en önde gözüken e, emtia olarak bakabiliriz. Ama biz emtiaları bir üründen ürün yaratılan bir e, kategori olarak görürsek e, tabii ki Ocak, Şubat aslında dünya çok hızlı bir e, büyüme ivmesine de başlamaya çalışırken pandemi geldiği için aslında burada gördüğünüz mesela ons ve e, ons altın ve gümüş haricindeki emtialar bir nebze değer de kaybettiler. Yani e, ekonomik aktivitenin yavaşlamasından dolayı. Fakat son dönemde görüyoruz ki e, yani doğalgaz da başta olmak üzere diğer e, sanayi emtialarında da işte bakır, çinko, nikel gibi burada da özellikle Çin'deki büyüme ve tekrar büyümenin özellikle merkez bankalarının desteklediği bir ortamda gelmesiyle e, az da olsa e, yılbaşına göre yine bu sanayi emtialarında da bir yükseliş var. Ama riskli varlık, güvenli liman, işte fonda tutulacak bir emtia olarak baktığınızda gümüş evet ama altında hala ön planda olmaya devam ediyor. Bu tablo biraz onu gösteriyor açıkçası.
Evet, geçtiğimiz ay tablo biraz değişiyor. Çünkü özellikle doğalgaz başı çekiyor. Özellikle yüzde kırk altı virgül iki seviyesini görmekteyiz.
Evet.
Grafiğimiz birazdan ekrana gelecek. Ben hemen söyleyeyim size, doğalgaz ilk başta, sonra gümüş ve nikel olarak devam ediyor. Dikkat çeken şu, ons altın yüzde sıfır virgül dört kaybettirmiş.
Evet.
Neden sizce?
Ee, şimdi ons altın aslında son birkaç yılda yani bin iki yüz dolardan iki bin yetmiş dolara giderken çok hızlı bir e, hareketi vardı. Yani bu pandemi başlamadan önce de bu hareketi görüyorduk. Fakat bahsettiğiniz gibi gümüşün şöyle bir etkisi var. O listede büyük ihtimal önlerde olmasının hem bir güvenli liman altın alternatifi olarak fonlarda tutulmak için gümüşe yöneliliyor. Hem de aslında dünya tekrar büyümeye başladığında bir üretim emtiyası olarak da düşündüğü için e, oraya aynı zamanda fiziki talebin de sanayi tarafında geldiğini görürüz. Bunu en çok da o Çin'deki büyüme kıpırdanmalarında görürsünüz. Dolayısıyla altın bir nebze daha e, ki belki onu biraz daha açık konuşabiliriz. Hani son bir ayda fon girişi, e, yükseliş yönlü pozisyonların sabit kalması ve oynaklığın azalmasıyla yani yeterli miktarda fonlarda tutuldu. Bakıldı ki merkez bankaları yeterli hamleleri, destekleri sağlıyor. Şu an için biraz açık söylemek gerekirse uyuma modunda altın. Dolayısıyla alt, e, altının alternatifi gümüş son bir ayda daha fazla öne çıkmış gibi gözüküyor. Bu iki, yani hem güvenli liman hem sanayi tarafındaki talepten dolayı.
Burada aslında geçtiğimiz ay tarım emtiaları da öne çıkıyor. Çünkü özellikle mesela kakao var, mısır var, kahve var, soya fasulyesi var. Birazdan grafiğimiz de zaten ekrana gelecek. Aslında değişik bir tablo var. Ee, mesela Brent petrolde baktığımız zaman evet e, son sekiz ayda e, çok e, büyük kayıplar verdi ama geçtiğimiz aya baktığımızda mesela Brent petrolde de hala kayıp söz konusu.
Doğru.
Bu listeyi nasıl değerlendirmek lazım?
Şimdi yılbaşından itibaren tam da aslında çok güzel grafiklerle geliyorsunuz. Yılbaşından itibaren baktığımızda biraz önce konuştuğumuz sanayi emtiaları ve güvenli liman talebi emtiaları en öne çıkan grup. Onun yanı sıra yeni yeni tarım emtiaları da bir nebze yine özellikle gıda ihtiyacı üzerinden bu pandemi sırasında öne çıkmaya çalışıyor. Fakat e, özellikle petrol tarafı ve bazı tarım veya işte sanayi emtiaları diyelim hala e, petrol özellikle dünyanın büyümesine dair e, her ne kadar bir gelişim göstersek de soru işaretlerinin devam etmesi, işte bazı tarım ve e, sanayi emtialarında da o büyümenin, yani üç ayda güzel bir e, değişim geçirdi dünya ama devamının gelip gelmeyeceğinin, işte pandeminin belki e, riskinin devam edeceği beklentisiyle ki petrol fiyatları da çok e, nispeten yüksek bir seviyede yakalandı. O açıdan yılbaşına göre en kötü e, performans gösteren e, ürün <laughs> petrol gibi gözüküyor.
Petrol. <laughs>
Ha, bu bizim için bir nebze iyi e, ama dünya içinde tabii çok ucuz bir petrolün e, belli riskleri de barındırdığını söylemek gerekiyor.
Evet, e, ikinci grafiğimiz geldi mi bilmiyorum ama kullanabilirsek iyi olur aslında. Çünkü evet Ağustos ayında evet son rakamlara baktığımızda doğalgaz dediğim gibi öne çıkıyor yüzde kırk altı virgül iki.
Evet.
Gümüş yüzde on beş virgül dört, nikel yüzde on iki virgül bir olarak devam ediyor. Dediğim gibi ons altında sadece ons altın kaybettirmiş.
Doğru.
Geçtiğimiz ay yüzde sıfır virgül dört bir kayıp var.
Ne dersiniz?
E, ya bahsettiğim gibi ons altın özelinde e, o yükselişin, yani pandemi öncesindeki yükselişin şu an bence bir realizasyonunu yaşıyoruz. Hatta ons altınla ilgili benim beklentim bu yıl belki iki bin yetmiş dolarında e, yıl içinde gördüğümüz en yüksek nokta olarak kalabileceği, önümüzdeki Amerikan seçimlerini eğer altın talep karşılama yönünde tekrar bir yükselişle devam etmezse ben biraz daha e, parça parça böyle aşağı doğru bir altın fiyatı görebiliriz. Doğalgazda şöyle bir e, yani bu listede özellikle Ağustos ayında olmasının önemi şu: e, bir bir buçuk dolarlardan işte iki buçuk dolarların üstüne çıktığı zaman e, veya işte o arada kaldığında yüzdesel olarak da çok hızlı bir değişim gösterdi. Burada da petrole benzer bir depolama ve ihtiyaç konusunda işte birçok rezervin şu an için dünya için yeterli olduğu konuşuluyordu. Ama talebin artması o çok düşük. Yani belki tarihinde gördüğü en düşük seviyelerdeki doğalgaz fiyatlarının da Ağustos ayında yükselmesine neden olunca sizin listede doğal olarak en üstlerde yer aldı yani açıkçası.
<laughs> Evet, peki bu liste iki bin yirminin tamamında değişir mi sizce? Özellikle tarım ve sanayi emtialarında.
Ben şöyle düşünüyorum. Ee, belki mesela önümüzdeki sene bu dönemde e, hani nasip olur da tekrar karşı karşıya gelirsek bu sefer o petrolün belki biraz daha yukarılarda, e, yukarıki sıralarda olabileceği, e, özellikle e, güvenli liman emtialarının, yani gümüş altın gibi emtiaların biraz daha listenin ortasında ve aşağılarda olduğunu, e, tarım ve e, sanayi emtialarının ise listenin orta sıralarında yer almasını bekliyorum. Çünkü büyüme beklentileri biliyorsunuz işte ortalama üç, üç buçuk, iki buçuk civarı dünya için konuşursak negatif. Önümüzdeki sene tamamen bunun tersi, işte üçlerde dörtlerde bir dünya büyümesi de olabileceği konuşuluyor. Dolayısıyla tabloyu o yönden bakarsanız biraz benim söylediğimde eğer o gerçekleşme güncel olarak da bizim görmemizi sağlarsa tablonun böyle değişeceğini düşünüyorum açıkçası.
Evet, piyasaların son sekiz aylık performansı da özellikle e, dikkat çekiyor. Burada da gram altın yüzde altmış virgül otuz beş, Euro T L yüzde otuz iki virgül yirmi sekiz, Dolar T L yüzde yirmi üç virgül seksen sekiz ve Euro dolarda yüzde altı virgül yetmiş ikilik bir yükseliş söz konusu.
Evet.
Ne dersiniz?
Yani ben aslında bir iki yıldır hep altının, e, yani bizim tabii e, Türkiye'deki yatırımcının da çok sevdiği bir üründür ama her zaman dövize daha iyi bir alternatif olduğunu söylüyordum. Hani tabloda son sekiz ay için bile e, çok net bir şekilde e, dövize hala neredeyse iki kat bir getiri sağlamış durumda. Ama biraz önce söylediğim ons altın beklentilerimden dolayı e, gram altında biraz da aslında yatay hareketler görebiliriz. Onu söylemek gerekiyor. E, parite tarafında e, Euro'nun öne çıkması Türkiye için bir nebze ihracat kalemlerinde iyi.
E, son dönemdeki kur hareketi tahmin ediyorum yüzde yirmilerin üzerinde bir döviz hareketini gösteriyor. Orada da zaten e, yani geniş konuşmak gerekirse Türkiye çok faizleri hızlı düşürdü. E, gelişmekte olan ülkeler içerisinde en yüksek para arzını piyasaya, yani kredi anlamında sundu. Sonrasında geldiğimiz noktada bu biraz enflasyona neden oldu ve onun da kurda etkisini enflasyon artı belki ülke riski olarak baktığımızda yüzde yirmilerin biraz üzerinde görüyoruz. Ama ben yine söyleyeyim, yani bu oranlar da dahil olmak üzere önümüzdeki yılda bence altın hala e, hani döviz baz, döviz yani dövize göre evet alternatif.
Cazip bir yatırım aracı olmaya devam edecek gibi duruyor. Euro dolar e, geçtiğimiz günlerde uzun bir aradan sonra bir yirmi seviyesini gördü ama geri çekildi. Ne dersiniz? Yani yükseliş olur mu? Tekrar kırar mı?
Şimdi bir süre daha şunu takip ediyoruz. Yani Euro'nun dolara karşı değerinin e, artacağını düşünenlerin yani global piyasada sayısı azalmıyor. Altın gibi değil. Dolayısıyla ben bir süre daha Euro'nun güçlü kalacağını düşünüyorum. Fakat bir yirmilerin üzerine zaman zaman geçişler olsa da hani yine önümüzdeki sene veya yılbaşından sonraki dönemde buraya geldiğimizde bir nebze daha doların daha ön plana çıkma ihtimali var. Tabii bütün bu seçenekler Amerikan seçimleri sonrasında piyasaların, Amerikan piyasalarının nasıl tepki vereceği yönde. Ama ben Euro'nun en azından bu iki aylık sürede bir nebze daha güçlü kalmaya devam edeceğini düşünüyorum.
Evet, şimdi küresel borsalara geçelim. Küresel borsalarda da son sekiz aya baktığımızda e, en dikkat çekici Nasdaq, Şangay ve S and P beş yüz endeksinin çok önde olması. Öncelikle bu tabloyu soracağım. Bir de e, Borsa İstanbul'da özellikle son dönemde bankacılık hisselerindeki yükseliş dikkat çekiyor ama küresel borsalarda baktığımızda savunma ve havacılık hisselerinin öne çıktığını görüyoruz. Ne dersiniz?
Şimdi bu tabloyu şöyle değerlendirelim. Bir kere teknoloji, yani pandemi kaynaklı son sekiz ayda en öne çıkan e, ürün diyelim. Bu ürünün de Amerika tarafında içinde yer aldığı borsa ürün derken hani ürünler diyelim veya buna dair e, halka açık şirketler. Dolayısıyla Nasdaq e, en üste koyuyor. E, Amerika'daki teşvikler o kadar güçlü geldi ki e, aslında burada S and P, Dow biraz daha Nasdaq'a göre düşük kalsa da biliyorsunuz en zirvelerinden, yani işte S and P üç bin dört yüzlerden iki bin iki yüzlere gelip şu an tekrar üç bin beş yüzlerde olduğu için yüzde onluk bir marj gözüküyor. E, şunu düşünmemiz gerekiyor. Amerika önderliğinde bir borsa yükselişi var. Ama dikkat ediyorsanız Uzak Doğu, e, Avrupa, D A X'a da bakabiliriz, Almanya tarafında hala kendi sıkıntıları, o büyüme ve enflasyon yaratma hikayeleri biraz geride kaldığı için e, nispeten Amerika'ya ayak uyduramamış gibi gözüküyor.
Hı hı.
Ee, burada bir değişim olur mu çok emin değilim. Yani önümüzdeki yılda da düşüş olacaksa e, borsalar beraber düşer. Yükselecekse yine Amerikan borsaları sanki e, önderliği çeker gibi gözüküyor.
Hangi sektörlerde peki e, yükseliş öngörüyorsunuz? Çünkü geçtiğimiz ay şöyle bir değişik bir tablo var.
E, şimdi, evet.
Dün e, bayağı araştırdım ben.
E, küresel borsalarda özellikle savunma ve havacılık hisseleri geçtiğimiz ay öne çıkmış. Ama son sekiz ayda e, enteresan bir şekilde savunma ve havacılık hisse, hisseleri de e, değer kaybetmiş.
Şimdi global anlamda bakıyorsak doğru, çünkü neden? Hani bir pandemi sonrası sosyal normalleşme bizi nereye getirdi? Tekrar ülkeler arası işte ziyaretler, dolaşım serbestliği, biraz daha savunma tarafında ülkelerin bu tarafta özellikle attığı adımların genişlemesi, yani biraz pandemi de aslında buna itti gibi gözüküyor, ön plana çıktı. Yalnız şu anı konuşuyorsak ben Türkiye'de hala gıda, teknoloji ve özellikle sağlık kanadında önümüzdeki iki üç ay içerisinde beklentinin devam edebileceğini düşünüyorum. Dünya genelinde de yine bahsettiğim gibi teknoloji önderliğinde bir gelişim olmaya devam edecek. Yalnız bankacılık sektörü aslında siz dediniz ki bir kıpırdanma oldu.
Hı hı.
Fakat Avrupa'da ve Amerika'da da bu endekslerde gördüğünüz yükselişlere aslında tüm hisseler katılım göstermiyor.
Hmm.
Ee, bizde de bankacılık sektörü en aşağıda duruyor şu an için. Hani baktığımızda getiri anlamında. Şunu belki yapabiliriz. Mevcut sistemde işte Merkez Bankası'nın mesela dünkü toplantısında da telekonferansında da bir nebze enflasyonla faizlerle ilgili görüşler belirtildi ama orada e, yapmaya çalıştığımız rahatlatıcı hamleler, yani aktif rasyodaki biraz daha e, işte genişlemeci diyelim rahatlatıcı bankaları hamleler, üzerine bir faiz politikamız üzerinde daha net bir görüş sergilememiz ve yine yapmaya çalıştığımız sermaye piyasaları üzerindeki normalleşme süreçlerini e, önümüzdeki bir iki ayda gerçekleştirebilirsek e, o zaman bankacılık tarafında bir e, borsaya e, üzerinde bir getiri imkanı sağlanabilir gibi görüyor. Şimdi yirmi dördünde bir Merkez Bankası toplantısı var. Dolayısıyla önümüzde yirmi günlük bir süreç var. Hani burada bu tip adımlar,
Yol haritasını nasıl görüyorsunuz peki Merkez Bankası'nın?
ya ben şöyle düşünüyorum. Aslında bizim son bir kere çok net oradan açıklamalar gelmedi.
Dünkü açıklamalara da dayanarak yani.
Onu söyleyeyim. Hani bir faiz yükselecek mi, politika nasıl değişecek? Merkez Bankası şu anda tüm dünya merkez bankaları gibi pandeminin sonuçlarını e, tahlil etmeye çalışıyor elindeki verilerle.
Haklı olarak tabii.
Aynen. Dolayısıyla da hızlı bir hareket, e, yani yukarı faizleri işte değiştirerek veya aşağı doğru bazı zorun kesinlikle.
Çünkü dünyada da küresel faizler düşüş gösteriyor.
Ya şunu anlıyorum ben ya da şunu yapmamız gerekiyor açık söylemek gerekirse. O normalleşme adımı dediğim adımlarda biz son iki yılda e, S P K, B D D K, M K K, e, Merkez Bankası bütün birimler çok hızlı aksiyon aldılar. Yani birbirini de destekleyecek adımlar attılar. Dolayısıyla bu dönemde de yani Merkez Bankası bu bilinmezliği ortadan kaldırıp kendi açısından ya pandeminin bize şöyle bir etkisi oldu. İşte biraz enflasyondan bahsediliyor, biraz emtia fiyatlarından bahsediliyor. O zaman gelin bu kurumlarla birlikte yeniden Bu rahatlatıcı ortamı sağlayabileceğimiz adımları atalım. Bu zorunlu karşılıklar olabilir. Aktif rasyo olabilir. Hatta Merkez Bankası'nın uyguladığı o bir buçuk puanlık aşağı yukarı faiz koridorunu biraz daha genişletebiliriz.
Buradan hemen Merkez Bankası'nın altın rezervleriyle devam edelim. Çünkü Dünya Altın Konseyi son Temmuz ayı verilerini açıkladı ve Dünya Merkez Bankalarının evet altın alımlarını dün açıkladı ve Türkiye yine on dokuz nokta dört tonla öne çıkıyor.
En yüksek Türkiye'de, evet.
Ne dersiniz? Bu altın alımlarını arttırması nasıl bir rahatlatma sağlayacak Merkez Bankası için?
Şimdi şöyle, Merkez Bankası döviz rezervlerinden sonra Amerikan tahvillerinin hepsini artık altın olarak e, topluyor. Hatta bin iki yüz dolardan başlayan o fiyatlama iki bin dolarlara gelirken de devam ediyordu. Dolayısıyla burada bir artık bizim rezervimiz döviz ve altın olarak şekillenecek. Bir ikincisi de Türkiye'nin bu rezervleri aslında ithalatta da çok ön sıradayız. Yani altın talebini dünyadan alıyoruz. Türkiye'de işleyip dünyaya pazarlamaya devam ediyoruz. Dolayısıyla e, altın tarafı belki bir döviz kadar hani swap piyasasında vesaire kullanılmaz gibi düşünülse de aslında teminat olarak e, kullanılabilecek bir oran. Dolayısıyla Türkiye'nin rezerv kaynağı altına dönmüş durumda. Bu fiyatlarla da çok iyi bir e, dönüşüm sağlamışız gibi gözüküyor.
Evet.
Ben rezervlerin altın yönünde artmaya devam edeceğini düşünüyorum açıkçası.
Peki Yücel Bey, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katkı sağladığınız için.
Ben teşekkür ederim. Estağfurullah.
Sayın seyirciler, Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş'la ekonomideki ve piyasalardaki son gelişmeleri sizlere aktarmaya çalıştık. Bugünlük ve bu haftalık bizden bu kadar. Hoşça kalın.
Halkbank Ekonomi yedi yirmi dördü.